Ay. Konuşabildin mi Serpil Hanım'la?
Ay sus sorma. Konuştum. Kadıncağızın hiçbir şeyden haberi yokmuş.
Aa.
Çıldırdı.
Bilmiyor muymuş kocasının kirayı ödemediğini?
Bilmiyormuş ya. Ödendi sanıyormuş. Adam kirayı ödemek için ikisinden de para almış.
Aslı'dan da mı?
Evet. Kız işe girdi ya, para biriktirmiş biraz.
Rezalet. Onu da kumarda yedi Allah bilir. E ne olacak şimdi?
Bilmem ki. Babanda da kabahat var kızım. Bir türlü açamadı şu tahliye davasını. Çok yumuşak yüzlü, çok.
Olmuyor ama efendim. İkinci sınıf insan muamelesi görüyoruz biz bu evde. Çişimizi bile yapamıyoruz.
İnsan hiç kendi kızını dolandırır mı baba? Utan utan.
Bizim 3 aylık da gitti. Tüh! Vallahi yedirmem onu sana Sedat. Ya güzellikle verirsin ya da ben biliyorum yapacağımı.
Paramı en geç yarın istiyorum baba. Palto alacağım.
Uzattınız ama kardeşim ha. Yemedik ya paranızı.
Aa,
Ödeyeceğiz dedik tak. Bu kadar yüklenilmez ki insana.
başlarım şimdi taktukundan ha. Ne oluyor öyle? Aa, hem suçlu hem güçlü. Vallahi yolarım etlerini.
Serpil yavrucuğum, ikiniz de beni anlamıyorsunuz. Bana birkaç gün zaman tanıyın tak.
Birkaç gün yok baba, yarın.
O kadar ömrün kalmadı Sedat. Ölümün akşama sabaha benim elimden olacak.
<laughs> Sadece hafta başına kadar güzel karıcığım. Birazcık sabredin. Kağıtlar hızla yükseliyor.
Hangi kağıtlar?
Ne? Sen paramızı borsaya mı yatırdın yine?
Tabii kardeşim, cız internetten.
Öf.
Ne sandınız? Altılıda batırmadık herhalde.
Tuh! Boyun devrilsin inşallah.
Pazartesi 5 katına çıkacak o para diyorum size kardeşim tak.
Öf, çocuk mu kandırıyorsun baba? Ben anlamam. Yarın istiyorum.
Gitti paralar kızım gitti. Bir bardak su iç üstüne. Borsa filan hikaye.
Hikaye değil kardeşim. 3 gün sonra internetten cız.
Aa, Aslı beni tut, vallahi boğacağım bu adamı.
Aman kızım. Şükrü abi ise ben yokum, cız gittim.
Aç kızım aç.
Açamam anne, ben utanırım.
Aç dedim, aa, ben konuşacağım.
Oh!
Ay,
İyi günler.
Patla inşallah. İyi duyabildin mi bari konuştuklarımızı Cafer Bey?
Yok efendim, ne dinlemesi. Şimdi geldim valla. Buyurun.
Cafer.
Buyur Sedat Bey.
Uğradın mı Şükrü Beylere?
Uğradım Sedat Bey.
Sordun mu beni?
Yo, sormadı. Ama kafası çok bozuktu. Kira işine takmış belli.
Yandık. Cafer'cim aman sorarsa yokum. 3 gündür şehir dışındayım. Anlaşıldı mı tak?
Tamam efendim. Ne demek? İyi günler.
Evet.
Horozumu kaçırdılar, damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler.
Sahanda yumurta nasıl pişirilirmiş gör ablacığım.
Aman biliyoruz kız, ne varmış onda? Horozumu kaçırdılar damdan dama.
Aman ablacığım uzak dur. Yazışamasın yavruya.
İkimiz harikalar yaratacağız klipte. Prens, söylesene kız babana.
O sapına kadar erkek ablacığım. Kız değil. Horoz o horoz. Vatandaş onunla gurur duyuyor. Buraya bak şimdi. Dikkat. Tek hamlede sarıyı dağıtmadan.
İşte yumurta böyle kırılır ablacığım.
İyi kız anladık. Ne oldu bizim dolarlar?
Ne dolar ablacığım, hasretme.
Şairle Sabri Hoca'ya avans vereceğiz dedik ya sana kız.
Ben avans mavans anlamam ablacığım. Vatandaşa gerek yok. Malı görelim önce.
Kız ya su koyuverme şimdi.
Ablacığım zil çaldı.
Aman duyduk. Kız kapıcı. Çalmasana şunu zır zır yangın çıkmış gibi.
İyi günler.
Ödünü patlattın hayvanın.
Özür dilerim. Buyurun. Yavuz Bey.
Yumurta pişiriyor.
Mis gibi de koktu. Bir şey söyleyecektim de Yavuz Bey'e.
Kız Yavuz, baksana. Kapıcı sana bir şey söyleyecekmiş.
İyi günler.
İyi günler. Hayrola koçum, bir durum mu var?
Yok efendim. Aslında var da benden duymuş olmayın. Sedat Bey hala vermemiş kira borcunu.
Aa!
Nasıl vermez? Uyarım. Dün gene benden para aldı şerefsiz.
Anam! Senden de mi?
Vatandaşa kelek ha? Bitti. Nerede o?
Şeyde gitti.
Gitti mi?
Gitmedi de evde.
Görüşelim bakalım. Çekil şöyle koçum.
Kız kapıcı beğendin mi yaptığını? Cinayet çıkacak şimdi.
Anam bilseydim.
Günaydın birader. Korktun mu?
Günaydın canım abicim. Tak korktum biraz.
Korktun ha? Dur birader. Daha bir şey yapmadım.
Bırak kız. Yumurtan soğuyacak ha?
Harçtan gazel okumayalım ablacığım. Vatandaş ifade alacak.
Ne ifadesi abicim? Bilmeden seni kızdıracak bir şey mi yaptım yoksa?
Konuş birader. Öt. Ne yaptın parayı? Neden vermedin müdürümün kirasını ha?
Vermedim mi canım abicim?
Kız boğacak mısın adamı katil gibi? Altına edecek zavallı bak.
Konuş birader. Ama doğru konuş, tamam mı? Vatandaşın sabrı taştı.
Ay!
Anam, adam morardı be.
Kim demiş vermedin diye canım abicim? Vallahi iki gözüm önüme aksın ki.
Anam.
Kıvırtma birader. Verdin mi vermedin mi?
Verdim canım abim. Tak vallahi. İki gözüm önüme aksın ki verdim.
Yemi yok birader. Yemi yok. Eli kolunu oynamasın.
Şerefsizim verdim canım abicim. Dün verdim tak. Hem de 3 aylık birden.
Kanıt göster vatandaşa. Makbuzun var mı?
Makbuz. Daha almadım canım abicim.
Tamam birader. Sonun geldi. Bittin. Duan et.
Ay ay.
İnanmıyorsan soralım canım abicim. Şükrü abiye soralım tak.
Soralım birader. Yürü.
Sen vakit geçirmeden aç şu davayı Şükrücüğüm.
Bence de efendim. Bir an önce boşaltsınlar daireyi de biz taşınalım.
Hani orayı beğenmiyordu?
Fark etmez ki Bilgeciğim. Yatmadan yatmaya gideriz. Ha yemeklerimizi yine burada yeriz tabii.
Tuvalet banyo orada ama.
<laughs> Batırdın yine enişte. Hadi ben gidiyorum, Zeynep'i bekletmeyeyim.
Ne oluyor ya?
Müdürüm nerede delikanlı?
Ya, içeride baba.
Kusura bakma müdürüm. Rahatsız ettik sabah sabah. Yenge hanım hürmetler.
Estağfurullah, buyurun.
Damat merhaba.
Merhaba.
Buyurun hayrola, ne oluyor?
Sadece bir sorumuz var müdürüm. Bu adam sana kira borcunu ödedi mi, ödemedi mi?
Biz de şimdi onu konuşuyorduk.
Vermedin mi Şükrü abi, sen söyle. Daha dün vermedin mi ya?
Sen konuşma birader. Hasretme vatandaşı. Evet müdürüm. Ne diyorsun?
Kız müdür bir şey söyle Allah aşkına, parçalayacak bu katil adamı.
Nazan.
Hiç bana bakma Şükrücüğüm.
Söylesene Şükrü abicim. Dün vermedin mi 3 aylık ha?
Söyle müdürüm. Verdi mi vermedi mi?
Verdi verdi.